Evet, en düşük puanlı restoranlar serisinin en bomba bölümüyle karşınızdayız. Çünkü üşenmedik, bir yapay zeka ile ben bir sistem yaptım. Türkiye'deki bütün restoranların abi puanlarına göre sıraladık ve inceledik. Türkiye özelindeki en düşük puanlı, en kötü restoranları bulduk. İki tanesi İzmir'deymiş abi.
Oley! <laughs>
Çok enteresan ve İzmir'deyiz şu anda. Dedik ki Tuna'yla birlikte yapalım. Emir de var her zamanki gibi. Hocam iki tane İzmir'deyiz. Yarın Ankara'ya gideceğiz ve Çankırı'ya gideceğiz.
En kötü ilk ikinin İzmir'de olmasına çok şaşırdım ben ya.
Ben de. Ve çok merkezi bir yerde. Konağın göbeğindeyiz. Kemeraltı'na gireceğiz şimdi. İlk gideceğimiz yer zaten dönercimiz. Hatta bak gel çıkar yorum okuyalım direkt. Şimdi hocam burası bir dönerci. 1.4 puan 805 yorum arasından. İstikrarlı kötü.
Baya baya kötüymüş.
Çok kötü. İçinde erkek kol kılı çıkmasına rağmen hem ücreti tam alıp ne de bir özür dileyen bir firma, kesinlikle boş olan, sadece müşteri çekmek için uğraşan yer.
Kıllı falan geliyor.
Tabii. Bak altındakini okuyorum. Sakın ama sakın gitmeyin, tat hijyen çok kötü. Eksilerde pideden ölmüş sinek çıktı. Döner, pide, mangal her şey berbat ötesi.
Oo.
Paranıza, sağlığınıza yazık. Bak biri daha yazmış. Tam bir faciaydı. Dün gittik. Sakın gitmeyin, isteyenler döner söyledik. 2 ay önce gelmiş yorum. 270 liraymış İskender döner. 2 ay önce en kötü yerde.
Oo.
Ekmekler bayattı vesaire vesaire. Yayık ayran söyledik güzeldir diye, o da sudan ibaretti. Kediye verdik, o bile yemedi.
Deneriz bir kedi bulup tamam.
Deneyeceğiz abi. Deneyeceğiz. Kedi yiyor mu? Döner lan.
Ya kediye bir şey olursa abi biz peki onu...
Kediye bir şey olursa bize de bir şey olur yani.
Olursa biz zaten gebeririz.
Hep beraber onu da alırız, hastaneye gideriz akşam.
Kediye günlük sağlık sigortası yaptırtayım mı abi ben muhasebeden? <laughs>
Abi kıl çıktı diye kontrol edeceğiz. Lezzetlere bakacağız. Ayran ne kadar kötü olabilir? Açık ayranı nasıl kötü yapabilirsin? Hiçbir fikrim yok. Ona bakacağız.
Hani süt bozuksa falan belki yapılan. Düşünsene.
Aa, bozuk ayran çok kötü olur ha. Bozuk ayran olacak iş değil. Bir de salatadan böcek çıkıyor ama abi ona bakacağız. Haydi gidelim restoranımıza. Emir gitsin siparişleri versin ki çünkü bizi görüp tanırlarsa bir muamele yapacaklar.
Tamam.
O rezaleti yaşayamayacağız.
Kesinlikle.
Emir sen git bir tane tavuk porsiyon pilav üstü, bir tane İskender porsiyon, bir tane de salata söyle. Hadi görüşürüz. Hadi sen git. Ha, İzmir'de yaşarken de hiç Kemeraltı'na gelmezdim.
Bir acayip bir kalabalık var ya.
Evet abi. Ya burası şey gibi düşün, İstanbul Kapalı Çarşı gibi yani burası. Ya da Eminönü gibi.
Tam tam.
Ankara'da ne var böyle?
Kızılay Meydanı.
Ha, Kızılay Meydan aynen. Ha bak bizim komiserler.